Herkese yeniden yeni bir videodan merhaba dostlarım. Bugün yıkığım ya. Günlerden pazartesi. Ay, hala uyuyorum ya. Ayılamadım. Böyle bir insanın afyonu patlar ya, o daha olmadı. Maalesef çok fenayım. Gerçekten çok çok rezil rüsvayım. Neyse, başım bile ağrıyor <laughs> inceden. Dün akşam Taksim'e gittim. Soner'le buluştuk. Soner'le buluştuktan sonra otele bir gece operasyonu yaptım. Ben böyle eskiden de bazen geceleri baskına giderdim. Ne yapıyorlar, ne ediyorlar diye. Ondan sonra eve geldim. Bu defa da kızların voleybol maçını izledim. Çok güzel yendik ya. Üf, var ya, gerçekten karar setine kalmıştı. Ondan sonra üf, yani Vargas, Elif Şahin ve Ebrar bir anda çevirdiler maçı. Çok güzeldi. Gerçekten çok güzel yendik. Maşallah kızlara. Öyle geldim, şimdi pilatese gidiyorum. Evde falan görüşürüz. Çok yıkığım arkadaşlar. Bugün çok yıkığım. Ay, hala uyuyorum. Limonlar ne kadar büyük. Kavun çıkmış. Carrefour'un avokadosu çok kötü. Şuraya bak, 1 kilo limon 46,90. 50 liraya limon mu olur ya? Neyse, hadi öptüm sizi dostlarım. İki kaşınızın arasından. Dolandırıcı kedi, ne haber? Geçenlerde beni gene kandırdın. Kendine mama aldırıyor, ondan sonra <laughs> dönüp gidiyor, yüzüne bakmıyor.
Pilates'ten geldim. Hala tam olarak ayıldım denemez ama neyse, yapacak bir şey yok. Saçıma yağ süreceğim dostlarım. Şu saatimi kapatayım. O arada da birazcık laflayalım. Size bu arada bir şey göstereceğim. Ya bunu bana siz önermiştiniz. Bir öneriyle almıştım ama ben bunu beğenmedim. Neden beğenmedim? Önce bunu anlatayım, ondan sonra saçıma yağ süreriz. Şimdi bir kere kapağında şey yok. Ne derler? O klasik böyle ojelerin üstünde olur ya. O plastik zımbırtıdan yok. O yüzden böyle hani dökemiyorsunuz. Pamuğu bastırıp çevirmeniz gerekiyor falan böyle. Bir kere bu yüzden beğenmedim. İkinci olarak da o tabii çok önemli bir şey değil. Başka bir şeyin tapasını çıkartıp takabilirim. Ama ya tırnakları kupkuru kurutuyor ve böyle tırnağın üstünden geçtiniz ya, böyle beyazlatıyor tırnağı, eti falan, böyle bir anda maniküre muhtaç olduğunuzu anlıyorsunuz. Maalesef tırnakları çizik çizik falan yapıyor. Ben bunu dökeceğim ve ondan sonra çöpe atacağım. Beğenmedim. Valla bir de şeyi var, böyle tırnağın öyle bir yağını, her şeyini alıyor ki, yani nemini, her şeyini alıyor ki tırnağın, tırnak etinin böyle bir gırç gırç, böyle bir diş kamaştıran bir şey yapıyor mesela. O da beni çok rahatsız ediyor. O yüzden maalesef kendisine 3 hayırla Uğurluyoruz. Her zamanki saç bakım yağımdan süreceğim. Bunun içerisinde HC Care var, Hint yağı var, Maruderm'in saç bakım yağı var ve bunları süreceğim. Bu arada Maruderm'in saç spreyi kokusu çok güzel değilmiş ama acayip güzel saç uzatıyormuş. Aklınızda olsun. Elimdeki Urban Care bitsin. O arada bir tane alıp deneyeceğim gibi sanki. Sanki de sanki. Bir sürü sivilcem çıkmış. Çene bölgemde şurada, şurada, şurada ve şurada iki tane çıkmış. Maalesef regl olmanın şeyi. Bir de bu aralar birazcık peynir yedim. Peynir yediğim için nereden fırtlayacağını bilemediler. Şöyle sürüyorum. Çok böyle diplere getirmez oldum. Çok böyle düzenli yağ kullanmaz oldum. Birazcık böyle alelade davranıyorum. Niye bilmiyorum. Bu aralar öyleyim. Şöyle. En son gene sizle yağ sürmüştüm saçıma. Onun üstünden bayağı zaman geçti. Herhalde 2 hafta falan geçmiştir. Ve aralarda hiç sürmedim yani sizden habersiz sürmedim. Hiç aklıma bile gelmedi biliyor musunuz? Bugün böyle bir saçlarıma çok kuru kuru hissedince dedim ki bir yağ süreyim. Azıcık nemlensin, azıcık yağlansın. Şöyle. Bunu bile böyle birazcık alelade sürüyorum. Çok böyle şeyli sürmüyorum. Ne derler? Düzenli, tertipli sürmüyorum. Ama bu arada şey alacağım sanırım. Böyle yağ zımbırtıları var. Tarak gibi. İçine yağınızı dolduruyorsunuz ve böyle tarak şeklinde çok düzenli ve eşit, homojen bir şekilde saçınıza yağı diplere falan sürmüş oluyorsunuz. Bir tane ondan alacağım galiba. Ben bunun bu uç kısmını hani şey olur zannediyordum. Güzel dökülür zannediyordum ama maalesef birazcık daha geniş olması gerekiyor. O yüzden bu da benim o isteğimi karşılamadı. Artık o taraklardan alacağım. Mecbur yani. Ay, ellerini yıkadın, saçını toplaman lazım. Niye böyle oldun küçük kız sen? Bilemedim. Neyse toplayalım. Saçlarımın da şeyi yalnız yani muhteşemliği, mükemmelliği. Şöyle bir toplayalım. Gideyim YouTube'dan bir şeyler izleyeyim. Asla bakın kitap okuyayım, hayırlı bir şey yapayım falan yok yalnız. Belki fatura keserim. Bir yarım saat saçımda bunu tutacağım. Gene ellerimi yıkayayım.
Ve ondan sonra da güzelce bir duşa gireceğim. Yıkanacağım, paklanacağım, misleneceğim. Sonra yanınıza tekrar <laughs> geri gelirim. Dostlarım ben geldim. Yeni bir günden herkese yeniden merhaba. Bugün günlerden salı. Hiçbir işim yok. İstinye Park'a gideceğim. Çok sevdiğim bir abimin eşiyle buluşacağız. Kahve içeceğiz ve şöyle hazırlandım. Baya böyle şeyim yani, çingene. <laughs> Üstüme siyah H&M bir tişört giydim. Aynanın da şeyi kirli. Elim gelmiş herhalde oraya. Üstü kirli. Altıma en son Stradivarius'tan aldığım ama bunu size göstermedim yanlış hatırlamıyorsam. Şu leoparlı pantolonu giydim. H&M'den şöyle bir çantam var ve Mango'dan şu terliklerimi giydim. Böyle bu şekilde bugünün kombine. Saçımı topuz yaptım ve halka rose gold küpeler taktım. Şimdi gidiyorum. Görüşürüz. Bebişkolar, ben eve geldim. Ay saçım başım bugün hiçbir şeyimi beğenmedim. Neyse önemli değil. Aşağıya yürüyüşe ineceğim, spora ineceğim. Ondan sonra gelip güzelce bir duş alacağım. Saçıma da şöyle bir çıtırından fön çekerim o zaman. İstinye Park'a gittim, geldim ve bir tane atlet aldım kendime sadece. H&M'de de güzel bir şeyler vardı. Zara'da da güzel bir şeyler vardı. Fakat kasa kuyrukları vardı. O yüzden almadım. H&M'de bir tane böyle turuncuya kaçan böyle sarı turuncu arası ama hardal rengi falan da değil. O rengi anlatabilmem mümkün değil. <laughs> Bir tane şey vardı, üst vardı. Onu beğenmiştim, onu almıştım. Kasa kuyruğu olunca bıraktım. Zara'da da bir tane şort beğendim. Muhtemelen onu da hafta içi bir gün alacağım. Zara'da da hem İstinye Park Zara'da normal kasalar var. Bir de kendin jet kasalar var ya marketlerdeki, kendin alıyorsun, okutuyorsun, alıyorsun, ödüyorsun falan. Onlardan var. İkisinde de sıra vardı. O yüzden hiçbir şey almadım Zara'dan da. Şeyden de bir tane şöyle fitilli bir beyaz atlet aldım. Oxo'dan. Bunun fiyatı 359 lira 95 kuruştu. Birazcık böyle dar göründü gözüme. O yüzden large bedenini aldım. Bendeki large olan şöyle güzel bir atlet yazın. Ben hep atlet giyiyorum yani. Ve hava 34,5 derecelere falan çıktı bir anda. Bilmiyorum bu yaz ayını nasıl geçireceğiz. Bu yaz nasıl bitecek? Bu yaz bitecek mi? Gerçekten hiçbir fikrim yok. Felaket ötesi bir sıcak var. Hava gerçekten çok sıcak. Yapacak bir şey yok. Neyse.
Bir iki tane böyle kalın kışlık bir şeylerim vardı. Son onlar kalmıştı. Onları da kaldıracağım şimdi. Sizlere de onları göstereceğim. Önce bir oturayım, 2 dakika dinleneyim, bir su içeyim, geleceğim. Ortalık resmen çıfıt çarşısı ve inceden bir yamuk duruyorsunuz. Çünkü sehpanın tepsisine yatağın üstüne koydum. Siz de onun üzerine koydum ve tripodu böyle birazcık açtım. O yüzden inceden yamuk duruyorsunuz. Kusura bakmayın dostlarım. Şöyle birazcık şöyle yapsam belki bir nebze daha güzel olur. Tamamdır. Şimdi çok yaz geldiği için giymeyeceğim şeyleri kaldıracağım, katlayacağım ve ondan sonra da şu hurçlara kaldıracağım. Onu artık size göstermem. Yatağın üstüne atarım, içine doldururum, geri kaldırırım. Sporda genelde giydiğim şeylerim var. Şu sweatshirtlerim var. Bunları bir kaldıralım çünkü artık hiçbir şekilde giyilmez. Sadece bir tanesini tutacağım. Onu da tutma sebebim şey olacak. Belki böyle arada sabahları serin olur. Pilates'te üstüme giyerim. <laughs> O kadar yamuk duruyorsunuz ki bilmiyorum artık şeyde ne çıkacak. Ya da belki bir akşam dışarı çıktığım zaman falan şey olur. Bunları direkt böyle alayım buradan. Şöyle. Ay. Genel olarak nereden? Bunların hepsi H&M'den. Bir tanesini Mad Max diye bir yerden almıştım. Şunu da Nike'dan almıştım. Az önce o katladığım gri olan da H&M'de. Ben H&M'in sweatshirtlerini, böyle eşofmanlarını falan beğeniyorum. Atletleri, tişörtleri. Ben zaten benim biliyorsunuz yani Love Brand'im böyle high-end markalarda Chanel ve Dior. Uygun ucuz markalarda da H&M, Zara, ikisini de çok seviyorum. Mango bence yani fiyat performans da artık maalesef gitti. Elendi. Bu böyle su yeşili olan da çok güzel. Ben bunları muhtemelen önümüzdeki sene giyemeyeceğim. Çünkü birazcık daha kilo vermeyi planlıyorum ve bu sene bile zaten çok büyük geliyorlar. Artık seneye bakalım. Şey yaparım muhtemelen. H&M'e götürürüm. %15 indirimleri oluyor ya şeylerini getirenlere, eskilerini getirenlere öyle bir şekilde değerlendiririm gibi geliyor. Çünkü dolap uygulamasına koyuyorsun, hiçbir şey satılmıyor. Bir de herkes ölü sevici olmuş. Yani utanmasalar 5 liraya satar mısın, 10 liraya, 3 liraya verir misin falan diyecekler. Şurada şu uzun kollu şeyler var. Bunlar da artık hiçbir şekilde giyilmez. Bu sene yazın çok ağır geçecek. Şöyle Zara'dan bir üstüm var.
Ve burası gene maalesef şey çöplüğüne dönecek ama yapacak bir şey yok. Bunları da şöyle katlayayım. Şöyle gene H&M'den bir tane yeşil bir üstüm var. Bu aslında daha böyle şey bir yeşil. Ne derler? Neon bir yeşil. Orada biraz daha böyle açık yeşil, soft yeşil gibi duruyor ama değil. Ve bunu da, ay her şeyim H&M. <laughs> Bitirdi. Şöyle bir üstüm vardı. Vallahi yaz sapasağlam geldi. Haşin bir şekilde geldi. Ne yapacağız? Hiçbir fikrim yok. Bu sene sanki böyle bir yaz fenalaşmaları çok olacak gibi geliyor. Tişört, tişört, tişörtler. Boş askıları aralardan çıkartayım. Onları da en son toplu bir şekilde kenara, en böyle yan tarafa koyarız. Buralarda tişört. Şöyle hep beyaz tişört. Aferin, aferin. Hiç böyle renkli gıcır gıcır şeyler alma. Şöyle bir üst. Sonra bu. Valla üf, çok yaz geldi ya. Bunu da giymem yani. Bu da böyle karın bölgesi büzgülü falan bir üstü. Ama bu da giyilecek gibi değil. İnsanı böyle çatlatan bir sıcak var. İnce gömlek. Kalın üst. Bunu kaldıralım. Geri yerine koyuyorum. <laughs> Geri neden yerine koyuyorsun ablacığım? Şöyle. Tamam. Başka. Bu ince. Yani bu da insanı yakar aslında ama bilemedim. Bir onu bir düşünelim. Bunlar ince. Bu benim çok sevdiğim bir şey fakat bana çok büyük geliyor, çok bol geliyor. Acaba bunu terziye götürüp birazcık daraltsam mı? Tamam, hadi bu da kalsın burada. Bu da ince, bu da ince, bu da ince, bu ince. Bu bence kalın bir kumaş ve çok da yazlık bir şey değil aslında. Sizce ne diyorsunuz? Bence kaldırılmayı hak eden bir lacivert gömlek. Ama bir yandan da şey diyorum yani üstüme böyle incecik bir şeyler giyer üstüne de atarım gibi geliyor. Hadi bu da kalsın. Sonra bu saten, üf, yakar bu. Bu beni böyle yakım yakım yakar. O yüzden bunu da kaldıracağım. Hiçbir şeye tahammülüm yok, görüyor musunuz arkadaşlarım, dostlarım, kardeşlerim. Sonra bir tane şöyle bir gömlek var. Bunu da kaldıracağım. Ya kız askıları geri koymasana.
Bu da çok güzel, çok eski bir Trendyol'du. O zamanlar kadının adı neydi? İrem Güzey. İrem Güzey'de görüp almıştım. Aynısının beyazı da var. Muhteşem kaliteli duran iki tane şeyler, gömlekler. Şöyle bir tane de şu renk var ama ya bunu benim hiç giyesim gelmiyor. Bunu böyle kışın şeylerle falan güzel oluyor bu. Şöyle bakın, bunu da Trendyol'dan almıştım. Boğazlı kazağın üzerine giymek hoşuma gidiyor. O yüzden bunu da kaldıracağım. Yazın herhangi bir şeyin üzerine giymem. O yüzden boşuna yer kaplamasın. Kaldıralım. Bir tane şöyle şeyim var. Maviden kolları falan nakışlı bir kot gömleğim var. Valla bunu da kaldıracağım. Çünkü ben pek bir şey giymiyorum. Yani öyle bir şeyin üzerine bir şey yaz ayında giymiyorum, geçirmiyorum. O yüzden gerek yok. Şunlar yazlık, bu yazlık, bu yazlık, bu yazlık. Bunlar yazlık. Şu da yazlık. Şu da, şu da. Bunu artık sevmiyorum. Yani giyesim gelmiyor. O yüzden bunu bir kenara koyalım. Belki dolap uygulamasına koyarım. 50 liraya falan satarım. Belli olmaz. Bu da yazlık. Şu da yazlık. Şu da, şu da. Şurada bir tane Kos gömleğim var. Kos'un bir beyaz gömleği. Şöyle bakın. Bu çok böyle kurumsal bir şey oldu. O yüzden bunu da kaldıracağım. Kışın belki giyeriz. Bir şeyler yaparız. Ondan sonra az önceki lacivert gömleğin beyazı var. Bunu tutacağım çünkü beyaz gömlek hani böyle bir yere gidilir, bir şey olur falan giyerim. Çok çok seviyorum yani o kadar güzel duruyor ki çok yakışıyor. O yüzden bu kalsın. Bunu şöyle en başa alalım. Burada güzelce dursun. Sonra bir tane Oxo'dan beyaz bir gömleğim var. Beyaz gömleğin her zaman gideri var. Bir şeyin üstüne uzun böyle giyilir, edilir, tutulur. Beyaz gömlek hep iyidir. LC Waikiki'den bir tane şöyle bir şeyim var. Bunu da belki bir yerlerde bir şekilde giyer miyiz? Giyeriz ya. Giyeriz. Niye giymeyelim? Tamamdır. Bu da böyle.
Bakayım. Bence güzel. Başka kaldırmama gerek olan bir şey bence yok. Tamamdır. Burası çok okey. Bu altta da kaldırmam gereken bir iki tane bir şey var. Mesela şu bir tane pantolon. Bu pantolon güzel bir pantolon aslında ama hem bana büyük olmaya başladı hem de birazcık A kısmı şey olmuş. Bunu da böyle H&M %15'lik kupon için ateşleriz. Sonra buradan başka kalın bir şeyim var mı? Şu eteğim kalın bir etek değil ama böyle bunu inceden yakan bir kumaş olduğu için bunu da önümüzdeki sene giymelik ayırsam mı acaba? Evet. Bunu da önümüzdeki sene giymek için ayıralım. Şöyle bunu nereden almıştım? Zara'dan almışım. Bedeni de medium. Çok eski bir şey bu. Etek. Kaç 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 sene oldu. Sonra şurası. Şunları giyer miyim diye düşünüyorum ama bilemiyorum. Belki bir kere daha giyerim. Ondan sonra kaldırırım. Hiç belli olmaz. Bu da yazlık, bu da yazlık, şu da yazlık, bu da yazlık, bunlar yazlık, şunlar yazlık. Ondan sonracığıma şu yazlık pantolon değil. Bu Slow miydi neydi? Jean'i de kaldırıyorum. Onu da Zara'dan almıştım. Ondan sonra şurada bir tane lacivert bir pantolonum var. Çok kalın bir pantolon değil ama yani böyle sıcak yaz sıcağında insanı çatlatacak bir şey. O yüzden bunu da kaldırıyorum. Bunu en son Stradivarius'tan almıştım. Bunu bir videoda gösterdim diye hatırlıyorum. Yalan olmasın. Sonra şu giyilir, bu giyilir, bu da giyilir, bu da giyilir, bu da giyilir, bu da giyilir. Bu da giyilir, bu da giyilir de şu çok giyilmeyebilir. Bunu bilemiyorum. Bilemiyorum Altan. Ya böyle kalın bir pantolon değil aslında. Ama neyse, bunu bir kere böyle bir şans verelim. Eğer içime sinmezse, giyesim gelmezse bunu da H&M'e ateşlerim. Hop, tamamdır. Bence çok güzel oldu. Güzelce yerleştirdim. Acaba diyorum ki şu üstteki tişörtleri aşağıya mı alsam? Çünkü burada bayağı yer kalmış oluyor. Şu alt kısmı şeyin Altını. Dolabın alt kısmını Sleepy ile güzelce bir sileyim. Ondan sonra buradaki tişörtleri aşağıya alayım. Üst taraf gömlekler yeri olsun. Alt taraflarda aslında ben üstler ve altlar olarak ayırmıştım ama öyle gitmeyecek belli. O yüzden burayı böyle bir şey yapalım. Sonra ay göreceksiniz ama canım sıkılacak orayı görmenize. Burada da burası çok dağınık, karışık bir yer. Bir de burayı toplayayım. Bunların hepsini güzelce hurçlara kaldırayım. Sonra bir yerlerde tekrar denk geliriz illaki. Dostlarım, yeni bir günden herkese yeniden merhaba. Bugün günlerden çarşamba. Bugün benim pilatesim iptal oldu maalesef. O yüzden kendim bir yarım saat yürüyüşe indim. Ondan sonra böyle bir spor salonunda bir çıtırından bir kötü bir şey oldu. Ondan sonra çıktım. Sadece yarım saat yürüyebildim. Neyse, şimdi Zorlu'ya geldim ve Zorlu'da azıcık dolaşacağım, bir şeyler alacağım. H&M'de beğendiğim bir üst vardı. O dün şeyde yoktu. Ay bu yürümüyor. Niye böyle? Üf, en sevmediğim şey yürüme bandının yürümemesi. Neyse artık. Öyle dolaşırken sizlere de çekerim, gösteririm. Bir de evde ekmek yoktu. Bu evin alışverişi ne olacak bilmiyorum. Bak Allah'ım ya Rabbim. Öyle işte bir şeyler yiyeceğim. Starbucks'a giderim. Oradan da dolaşırım. H&M, Zara dolaşırım. Hadi öptüm sizi. Dostlarım, ben geldim. Ay hava o kadar sıcak ki böyle ne derler, insan böyle bir yorgun oluyor. Bir fena yani. Bir yandan bilgisayarımı açayım. Videoyu birazdan kapatacağım. O arada da bilgisayarım açılmış olsun. Zorlu'da böyle bir küçücük çektim ama mağazaları size gezdiremedim. Aslında şey yapmak istiyordum, hani beraber gezelim istiyordum. Ne demek şarjım yok ya? Hangi ara bitti senin şarjın kız? Hay Allah. Neyse bir yandan da onun şarjını takayım. Çok müzik vardı ve Zara'da, Zara var ya, kulüp yani club gibi olmuş, hani öyle bir şey olmuş. Böyle bir ses yok. Gümbür gümbür müzik açmışlar. Bangır bangır. <laughs> Millet dolaşıyor. Ben fazla müzikte alışveriş yaparken stres oluyorum. Mesela o yüzden Zara'dan alışveriş yapamadım. Çok güzel kıpkırmızı bir gömlek beğenmiştim. Fakat maalesef alamadım. Neyse. Neyse de neyse. Şöyle şarjını takalım. H&M'den bir alışverişim oldu. Onları size göstereceğim. Ondan sonra da videoyu kapatacağım. Bu vlog çok benim içime sinmedi ya. Bu alışverişim toplam 2378 lira tuttu. Aslında 2478 tutmuş ama 100 liralık da bir member kuponum vardı.
Hah. %5 şarjı kalmış. Ne oldu da şarjım bitti acaba minnoş? Şöyle. Tamamdır. Açılsın o. Ben de size aldıklarımı göstereyim. Valla gerçekten bu video benim çok içime sinmedi ama arada olur öyle şeyler. Yapacak bir şey yok. Bazen böyle vloglarım tatsız olabiliyor. Aslında keyfim bir yandan yerinde ama bir yandan da hocayı merak edenler var. Hoca pazartesi günü ameliyat olacak. Bugün günlerden çarşamba. Pazartesi günü ameliyat olacak ve birazcık ona takılıyorum. Çünkü biliyorsunuz hoca benim bu dünyadaki tek arkadaşım. Yani hoca benim her şeyim. Hani o yüzden biraz böyle ona takılıyorum ama takılmamaya çok çok özen gösteriyorum. Bu yazılımını güncellemedin mi sen? Olsun, olur, olur öyle. İyileşecek yani, çok eminim. Öyle. Neyse hadi. <laughs> Neyse hadi. Şöyle bir etek aldım. Buna bayıldım. Bedeni small, fiyatı da 799 lira 99 kuruş. Tişörtle, gömlekle, zartla, zurtla her şeyle giyerim ben bunu. Şu bellek kısmına bir bakalım bunun. Tamam. Bir şey yok herhalde. Tamamdır. Bunu buradan seçenekler, doktan çıkar diyelim. Hah, git oradan. Neyse. İşte her şeyle giymek için böyle bir tane etek aldım. Arkadaşlar bu sene yaz İstanbul'da ağır geçecek. Çok ağır geçecek. Bir günde yaz geldi. Bir anda yaz geldi hayatımıza ve böyle hani kolunu bacağını sokarak girdi hayatımıza. Yani böyle bir şey olamaz. Tüm gövdesiyle girdi. Çok fena bir sıcak var. 32, 33, 34 dereceler havada uçuşuyor. Maalesef yapacak bir şey yok. Sonra bir tane şöyle bir üst aldım. Small beden. Şöyle sarı gibi, turuncu gibi. Sarı deseniz değil, turuncu deseniz değil. Böyle güzel bir renk. Hardal deseniz hardal değil. Asla bu rengi bilmiyorum ama şöyle işte şey detayları falan var. Ne derler? Kol detayı var, etek ucu detayı var. Şöyle bir sırt detayı var. Sırtında şöyle bir şey var ve ön kısmında da şöyle bir ne derler? Pencere, şöyle bir kare yaka geliyor. Bunu aldım. Small bedendi. Bunun fiyatı 1049 liraydı diye hatırlıyorum. Yanlış hatırlamıyorsam aynen. Small beden ve 1049 TL.
Bu da böyleydi. Bir tane de şort aldım. Valla bu şortu dışarıda da giyebilirim. Yani sıcakta kimse kusura bakmasın ama yani bacağım işte çok güzel değil, çok sütun gibi değil, kalın bacaklıyım falan diye gerçekten çekemeyeceğim. Gerçekten dinleyemeyeceğim. Hava 34,5 dereceleri, 35 dereceleri görüyor. Kusura bakmasın hiç kimse. O yüzden giyerim yani. Benlik hiç sıkıntı yok. Şöyle kısacık güzel bir şort aldım. Lacivert renk. Bunun da fiyatı 629 lira 99 kuruştu. Bunu da medium beden aldım. Şöyle görebilirsiniz. Viskoz bir ürün. Evet, öyle işte. Bunları bir makineye falan atarım. Ondan sonra inşallah Allah nasip ederse, Allah bir güç kuvvet bir şeyler verirse şey yaparız. Şimdi oturacağım. Kredi kartım çok şükür geldi. Kredi kartım şey olmuştu. Kaybetmiştim. Yenisini gönderdiler. Çok şükür Allah'ıma bin şükür gönderdiler. Ondan sonra ve şey yapacağım. Erkek arkadaşımın doğum günü hediyesini alacağım. Bunu atıyorum. Bununla bir işim kalmadı benim. Evet dostlarım. Çok böyle ne derler, neşeli bence olamadığım bir vlogtu. Kusura bakmayın. İzleyen gözleriniz dert görmesin. Çok teşekkür ederim. Takılarımı bu aralar beğenmiyor musunuz acaba? Hiç kimse benden bu aralar takı almıyor. Neden öyle diye düşünüyorum bazen. Ama olsun, canınız sağ olsun. Aşağıya gene link bırakacağım. Sabitlenen yorumlarda şey yapıyorum. Takı markamın linkini bırakıyorum. Ay öyle. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşene dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.